Benzinli mi, dizel mi, elektrikli mi diyeceğim. Sen tabii ki elektrikli diyeceksin ama ben biraz daha değiştireceğim soruyu. E, hibrit mi, elektrik mi diyeceğim. Yani hibrit hem benzinle çalışıyor. E, bazı zamanlar motor var, bazı zamanlar işte şeye geçiyor. Benden daha iyi biliyorsun sen. Elektriğe geçiyor. E, yoksa sırf elektrik mi? Bir de silinen gaz mı olacak, dizel mi olacak? Piyasadan silinen. Evet.
E, sondan başlayayım. E, dizelin üstü çizildi zaten. Volkswagen'in Amerika'daki bu Dieselgate denilen e, yanlış şeyleriyle, laboratuvar sonuçlarıyla oynanmasıyla, işte dizelin daha e, çevreyi az kirlettiğiyle ilgili laboratuvar sonuçlarının yalan olduğuyla birlikte, biliyorsun Volkswagen çok büyük bir ceza ödedi, otomobillerini geri çekti falan.
Evet. Evet. Tazminata mahkum oldu.
Onunla birlikte Avrupa'da da dizelin sonu geldi.